İstediğin bu mu? Son kez soruyorum, istediğin bu mu? Böyle yaşamak. Ben yapamam. Kızım için bu oyuna katlanabilirim sanmıştım ama olmuyor. Sen kazandın. Sen de daha fazla zorlama kendini. Babanla da konuştum zaten. Evlenemeyeceğimizi söyledim.
Konuştun mu?
Evet. Niye şaşırdın? Özgür olmak istemiyor muydun? İşte oldu. Özgürsün artık. Ne zaman istersen gidebilirsin. Nereye gideceksen. Baban eve dönsün dedi. Bana göre doğru olan da o. Karar senin.
Yağmur?
Merak etme. Seninle kalacak. Benden çok sana ihtiyacı var. Anne babası ayrılmış diğer çocuklar gibi anlatacağız ona. Belki üzülecek. Ama her şeyden önemlisi yalan söylememiş olacağız. Kandırmayacağız kızımızı. Kendimizi de. İstediğine ulaştın. Bitsin istedin, bitti. Aynı fikirde olduğumuza göre hadi artık gidelim.
Ben gelmiyorum. Siz gidin.
Bu kez gerçekten özgürsün.